Kimse bir şey demeyecek Kaan abi. Tembihlendi civardakiler. Dur abi dur. Burcu yenge geldi. Evet evet o. Eminim. Çıkınca takip edeyim mi? Tamamdır abi.
Köksal burası mı, emin misin? Burası otel değil ev çünkü. Peki tamam.
Ne oluyor ya?
Gördüm gittiğin oteli. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ne saklıyorsun?
Burcu bir sakin olur musun? Tamam bırak ben koyarım. Al.
Bu mu senin güvenilir adam dediğin? Otelde kalmış da bilmem ne de.
Bir sakin olursan anlatacağım.
Kıvıracaksan boşuna uğraşma. Kan vardı kan. Senin kanın mıydı o?
Ben seni korkutmak istemedim. O yüzden otel falan dedim sana.
Bu kadar boy olacağına biraz akıl olsaymış keşke. İyi misin?
İyiyim, bir şeyim yok.
Kim yaptı? Nasıl oldu?
Bilmiyorum, görmedim.
Nasıl görmedin? Kimi takip edip gittin sen oraya?
Haber geldi gittim. Burcu, kimin evi orası? Ha?
Bilmiyorum.
Yalan söylüyorsun. Bilmeseydin böyle dalmazdın içeri. Dünden beri deli olmuşsun. Neden bu kadar telaş yaptın o zaman? Bir şey olmuş. O şerefsiz mi çıktı senin karşına? Hı?
Çıkmadı. Ama belli ki seni biliyor.
Bilsin zaten.
Bilsin.
Hı hı.
Bilsin, bir sonrakinde de seni öldürüp kapıma atsınlar değil mi?
O zor biraz sıkar.
Ya, ben sana başından beri diyorum ki bu işe bulaşma. Bulaşma. Ayrıca haber dediğin şey nereden senin?
İlk önce sen anlatacaksın.
Ben sana uzak dur dedikçe...
Herif manyak manyak. Sapık gibi başucunda resmin var. Hala yüzüğünü saklıyor. Ne uzak durmasından bahsediyorsun sen bana?
Ben bir de seni mi merak edeceğim? Bu ne ya? Çocuk musun sen?
Şu anda kesin eminim bir şey var. Burcu ne varsa anlatıyorsun.
Çekil. Bırak.
Burcu gelir misin buraya? Burcu! Burcu! Nereye? Bir şey varsa sakın saklama benden. Aklım gidiyor. Deli oluyorum.
Benim de gitti işte. Anla.
Abi bir şey diyeceğim ama. Burcu yenge bu evdeki herifin yanına geldi. Yani nasıl denir bilmiyorum ama aralarında bir şey var gibi. Anladım abi. Ben bu herifle ilgili bir şey yapayım mı? Tamam abi. Sen bende diyorsan sendedir. Ben herifi izliyorum o zaman.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.